1971 darbesinde Sansaryan Han'daki işkenceler sırasında polisler önemli bir delil buldu. Devrimcilerin hemen çoğunda aynı tip mavi ya da kırmızı kilot vardı. Sordular, bu donların anlamı ne? Mavi ile kırmızının farkı ne? Bunlar THKO'nun rütbeleri mi? İşkencedeki sporcu gençler gülmemek için kendilerini zor tuttu. Bunlar dediler, ODTÜ Spor Kulübü'nün donları. Futbolu severlerdi kuşkusuz. Devrimci Öğrenciler Birliği'nin tümü Beşiktaşlıydı. Çarşının devrimciliği nereden geliyor sanıyorsunuz? 68'lilerden futbol takımı kurulsa Deniz Gezmiş ilk 11'e mutlaka alınırdı. Deniz'in ayrılmaz parçası Cihan Alptekin'de. Mahir Çayansa kesin teknik direktör. Çok sevdiği futboldan iki bacağına takılan platin çubukları nedeniyle erkenden koptu. Deniz Gezmiş sahada kesin hakemi kandırmaya çalışırdı. Onun mizahçı yönü bilinmeden Deniz Gezmiş portresi yazılabilir mi? Beyaz at üstünde, ODTÜ yurdunda kız arkadaşına serenat yapan bir romantikti o. İdam edildiğinde henüz 25 yaşındaydı. Aşkı da yaşadılar doyasıya. Sevgilisini son bir kez daha görmek için saklandığı evden çıkan ODTÜ'lü Koray Doğan, sırtından yediği polis kurşunuyla sevgilisinin evinin önünde can verdi. O da 25 yaşındaydı. O kuşak bir kişiyi bile öldürmedi. Ama tam 43 can verdiler. Oysa okul koridorlarında gazoz kapağıyla futbol oynayan bir kuşaktı onlar. Sanmayın ki fasulyesine poker ya da blöflü pişti oynamadılar. Sanmayın ki kolalı vodka içmediler ya da rakı. Emel Sayın konserine gitmediklerini mi düşünüyorsunuz? Muhammed Ali, Joe Frazier'e yenildiğinde üzülmediklerini mi sanıyorsunuz? Ya da hiç küfretmediklerini mi? En güzelini de bir ağız dolusuyla Deniz Gezmiş ederdi. Ve yine Deniz Gezmiş her fırsatta en sevdiği türküyü söylemez miydi?
Ne ağlarsın benim siyahım, ne ağlarsın benim siyahım.
Bu da gelir, bu da geçer.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Gökler
Göklere erişti feryadım, ahım. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
gelir, bu da geçer.
Delikanlıydılar, idealisttiler, devrimciydiler. Bozulmamış saf bir kuşaktı onlar. Kızıldere'de katledilen Kazım Özüdoğru gibi halka inmeyi ayakkabı boyacılığı yapmak sanıyorlardı. İşten atılan Çorumlu belediye işçileri için yürüdüler. Kürtler için de yürüdüler. Kürtçe slogan atıp Kürtçe şiirler okudular. Varto depremi nedeniyle kan bağışı kampanyası düzenlediler. Azgın Zap suyuna köprü inşa ettiler.
Selam olsun dağa taşa, yaranlara selam olsun. Ormandaki kurda kuşa, cerenlere selam olsun. Dünya üstü kara zindan, boynumuzda yağlı urgan. Yolculardan, hancılardan, soranlara selam olsun.
Pancar, tütün, fındık, haşhaş mitingleri yaptılar. Tam bağımsızlık için Mustafa Kemal yürüyüşü düzenleyip Samsun'dan Ankara'ya yürüdüler. Atatürk heykelleri tahrip edilmesin diye geceler boyu nöbet tuttular. 68'li kızlar da vardı bu eylemlerinde, hem de mini etekleriyle. Hippiler yok muydu? Özel okullara hayır yürüyüşünde uzun saçlı, genç üniversiteli, sarışın kız arkadaşlarıyla hem sarmaş dolaş yürüyor hem de slogan atıyordu. O hippi, Kızıldere katliamından tek sağ kurtulan Ertuğrul Kürkçü'ydü. Hayalleri vardı. Dillerinde ise John Lennon'ın Imagine şarkısı. Mahkemedeki savunmaları sırasında Mevlana resmi çizip altına "Ben insanım" yazıp hakime gönderecek kadar bu ülke değerlerine inanan bir kuşaktı. Resimden, edebiyattan gelmişlerdi. Ellerinden kitap düşmedi hiç. Nice yazarlar çıkarmaları boşuna değil. ODTÜ İnşaat'tan Balık Mehmet, yani yazar Mehmet Eroğlu'nu okumayanınız var mı? Dans da ettiler. Siyasal Bilgiler Fakültesi yatılı öğrencilerinin salı ve cuma akşamları 18.45-20 arası dans partileri vardı. Carmina Burana'nın Türkiye'deki ilk bale gösteriminde harikalar yaratan balet Aydın Erol unutulabilir mi? Ya da onca işkenceye rağmen cezaevinin soğuk koğuşunda bale yapan 20 yaşındaki balerin kız Ayşe Emel Mesci.
Bu ilkindi akşam olur, belki başa neler gelir.
Anadolu türkülerini Dadaloğlu'ndan Aşık Veysel'e şehre getiren 68'liler değil mi?
Veysel gider, adı kalır, dostlar beni hatırlasın.
Tiyatroda yaptılar. Uluslararası Üniversite Tiyatroları Festivali'nde 3. oldular. FKF'nin ilk başkanı İzzet Polat Ararat'ın Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü öğrencisi olması tesadüf mü? ODTÜ Sosyalist Kültür Kulübü üyeleri Ali Artun ve Yılmaz Aysan'ın bugünün tanınmış sanat galerisi Nev'in sahipleri olması o dönem birikiminin ürünü değil mi?
Sevgiyle başla bugüne. Coşkuyla başla bugüne. Şarkılarla, türkülerle uzat bana ellerini. Doğan günün şenliğine sen de katıl. Sen de.
Dağcılık kulüplerini üniversitelerde ilk kimler kurdu sanıyorsunuz? Türkiye'de bu sporun gelişiminde 68'li Fikret Gürbüz, Tuncer Gürdil, Uçmaz Sungur, Sönmez Targan ve nicelerinin katkıları unutulabilir mi? Ardı ardına şampiyon olan efsanevi İTÜ basketbol takımının temelini TMTF 2. Başkanı Cavit Savcı atmadı mı? Maratoncu Mehmet Yurdadön ülkeye madalyalar kazandırmadı mı? ODTÜ'lü Ömer Gürcan cezaevine sokulmasaydı, idam edilen babası Fethi Gürcan gibi ülkemizi binicilikte birincilik kürsüsüne çıkarır mıydı? Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin tanınmış milli güreşçileri Necati Sağır, Mustafa Aynur, aynı zamanda THKPC'li değil miydi? Bugün judo ve karate'de madalya alanlar, bu sporun gelişmesinde büyük emeği olan Murat Özdabak'ı anımsar mı? Peki ya boksörler milli sporcu Taşkın Konuralp'in adını duymuş mudur? ODTÜ Motor Kulübü'nün kurucularından Tayfur Cinemre, motosikletiyle kimleri taşımadı ki? Ulaş Bardakçı, Yusuf Aslan, Cihan Alptekin. Fenerbahçe takımında yelken yapan Taner Türkantöz, Mahir Çayan'ın en yakın yoldaşıydı. Hangisini anlatalım? 68 kuşağı bu özellikleriyle neden anlatılmaz? Oysa toplumsal bir gelecek hayali kuranlar bu mirası her yönüyle bilmelidir.